Selamun aleyküm. Bugün yılın son videosu olsa da belki ben geç yükleyebilirim. Zula oynayacağız. O zaman başlayalım. Maç gemi. Gemide oynuyoruz. Vay be. Bilgisayardan oyun keyfi. Şurası gözükmüyor ya. Lanet olsun. Neyse. Kamerayı şöyle alsak biraz. Gözükür mü ki? Yok ya, böyle iyi. Hı. Umarım sesim iyi geliyordur. Bir de böyle deneyeceğiz. En azından belki bilgisayardan oyun oyun çekebilirim böyle. Ay ama iyi ya, sabitlendi he. Ulan Windows yedidendir Zula. Yani değişik oluyor. Ben de niye daha net gözüküyor ki? Biraz şunu ittir. Ha iyi, tamam, böyle daha iyi gözüktü. Şöyle telefonu gözüküyor mu bura? Mouse. Hop. Ayarlamaya çalışıyorum şu anda. Buradan gözüküyor mouse. Tamam. Tam uçtan gözükmüyor. Tam uç gerek yok aslında ama. Tamam. Şöyle buradan gözüküyor mouse. Tamam. Okey. Hazır kamera. Oyun bekliyoruz. Buldu. Hı. Tamam. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet. Eşref dayı rivayete göre Çakırcalı Mehmet Efe'nin soyundan geliyor. Eşref. Ayıptır sorması da Çakırcalı Mehmet Efendi kim? Burada bir iki dakikadır garip olaylar dönüyor. Garip konuşmalar yaşıyor musun? Oha. Burada daha farklı. Oy tamam. Öf öf. Akıcı denmese de bilgisayardan gene arada birkaç kere kasıyor. Tabi efendim. Hoppala hoppala. Lan bu ne? What the? Lan benim Mekon'da bu mu varmış? Hayır. Zeynep'le mi oynuyorum ben? Kimle oynuyorum? Lan bu ne?
No. Neredesin lan? Biz kimiz? Ya biz maviyiz abi. Maviler yeniliyor. Skor tablosu gözükmüyor galiba. Heh, şimdi tamam. Can gözükmüyor bu sefer de. Neyse. Önemli olan canman değil. Önemli olan şu anda da zaten bilgisayarın falan gözükmesi. Her neyse. Abi niye bu kadar kasmaya başladı? Şuraya sis at. Tamam. Al sana pusu. Kelebek, kelebek. Tamam. Biz yedi kişi ne ara öldürdük? Adamlar bizim bir katımız neredeyse. İki katımız. Bir, iki aman. Aman boş ver. Hop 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 hop. Hoppala. Nerede lan adam? Tamam efendim. Abi adam burada da ama nerede? Tamam. Allah. Bizimkiymiş lan o. Oo tamam. Tamam. Of! Bu neydi lan? Aa, Zeynep'im lan ben. Zeynep bastık. Zeynep bastık mıydı lan? Onun adı. Lan abi. What? Bu arada şeyin süresi bitmiş mi lan? Aa, ikili bombanın. Geberdin oğlum sen. What? Gel lan buraya. Yeter lan. Hop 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 hop. <sighs> Gel lan buraya. Seni öldürmezsem ne yapacağım ben? Bak şimdi. Bak ölecek. Burada mısın? Buradaysan öldüreceğim. Yallah lobi. Hadi. Lobi değil de kendi yerine yallah. Lan. Ya bu kadar kasmıyordu ama. Bak yanına telefonu koydum bak. Kasmaya başladı. Sıkıntın ne lan senin telefonla? İki kişi. Oo, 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 hop.
Tebrik ediyorum. Ay lan. Of, silaha bak. Oy lan. Bana mı noob diyorsun lan sen? Neyse. Oyuncu. Bu ne, Mehmetçik Pro mu lan bu? Uy ama iyi silahmış lan. Hoppa. Hoppala. Abi bu ne? Biz oynamayalım o zaman. Bu ne anasını satayım. Ne baba baba. Lan bomba attım lan kendime. Ulan. O. Aa. Benim onuncu seviye olmam lazım. Çanakkale'de oynayacağım. Şehrimizde oynayacağım. Ben oraları görmem lazım. Görmezsem olmaz. Benim onuncu seviye olmam lazım. Kanka biz ikimiz... Allah. Adam değil miymiş lan? Aha adam. Ben burada pusayım. Lan nereye gidiyorsunuz? Helal. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Gizli ajan. <laughs> Hava yolları. Allah bu kim? Kusura bakma. Öldüğüm için ama kesinlikle yani. Uy, aşağıya atlayacağım ben. Atlayayım mı? Ulan şimdi atlamanın sırası değil. yetmiş dört canımız kaldığı için. Abicim ayıptır sorması, karşıda hacker hakkı Karşıda hacker var mı diyecektim ki öldüm. Hop tamam. Of of of, şu A W P'ye geliyor. Hoppa. Adamları görüyorum ama bununla sıkamıyorum. Uzakta olması lazım. Hoppa. Lan! Aa, çıldıracağım. Altı kere öldürdü beni adam. Karşıda adam vardı, onu o hala yerinde mi?
Şuradan ulan bir kafalık göstersene. Ulan. Ulan gerizekalı arkandayım ya lan. Ba ar baba baba. Nereden sıktı lan o? Adi. Oh my god. Tamam gel lan. Senin orada olduğunu biliyoruz artık. Helal. Atın. Sonra at reis. Tamam. Adamı kör ettik. Şimdi nerede adam? Lan. Hop tamam. Ay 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 ay. Amma gıcıkmış. Amma gıcıkmış. Amma gıcık. Bak arkadan arkadan. Sen hile misin oğlum? Tabutçu. Hile bence adam. Abicim ben karşıya bakıyorum da. Karşıda adam yok anasını satayım. Göster lan bir tane. Oh. Oh lan yeter la yeter. M P üç geliyorum lan. M üç M üç M P üç ne? Şimdi sen... Bam. Adi. Ben buradan karşıya kadar pompalı. Gel la gel gel. Lanet olsun gel. Aa, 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 içim yanıyor. on bir dakika mı? Kaç kaç saat kaldı ki? Abi bir kere de bot gelsin artık ya. Bu ne? Hep adamlarla uğraşıyoruz ya anasını satayım. Ya bak arkamda gene arkamda. O beni unutur mu? O beni unutur mu? O beni unutur mu? O beni unutur mu? O Galatasaraylı mı şerefsiz? Hain. Adi herif. <laughs> Galatasaraylı. <laughs> Evet, gümüş deste açıyoruz. Evet. Of! Kanka ya, yapma ya. Abi ya. Aa, oh. Dur bir. Dur, Mekon'a gitmem lazım. Mekon, Mekon. Şey, bu Mekon değil mi? Yes! Aman. Tabi efendim. <laughs> Tamamdır. Ve bu arada Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Bunu yetiştirmeye çalışacağım bugüne. Saat kaç? yirmi üç elli üç. Yetiştirmeye çalışacağım. Bu yıl bence iyi geçti. Dururum bir. Yani özellikle ilk videom için çok iyi geçti. İlk videom elli dört falan filan derken yani sekiz aboneye ulaşıldı. En çok izlenen iki yüz bir görüntülenme. Shorts'larda ise bin iki yüz izlenme. Ve yani abone olan herkese teşekkür ederim. İzleyen herkese teşekkür ederim. Bakalım bu yıl, sen sus lan. Bu yıl acaba, aman yeni yıl nasıl olacak? Sonraki yıla görüşmek üzere. Aynen.